Arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar, bugün Pocket Pixel oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce size bir kod vereceğim. Yani Greninja'yı sevmeyeniniz yoktur diye. Beleş Greninja alın. Bu arada uzun zamandır yoktum. O yüzden bu uzun zaman sonra gelen bir video oluyor. Bu kodu girerseniz size buradan Greninja veriyor. Bugün kutu açılımı yapacağız Gashapon'dan. Şuradan başlayalım. Şimdi onlulara başlayacağım. Aha, tekli Supreme geldi. Hadi Lugia ya da Hofer. Natu, Chikorita, Slowking, Togepi, Pichu, Ariados, Pupitar, Houndoom, Pichu, Yanma, Slowking verdi. Supreme olarak Legendary, her pakette zaten Legendary gelecek. Çünkü onda bir geliyor. Granbull, Smoochum, Delibird, Smeargle, Kingdra, Remoraid, Murkrow. Bir Supreme çıksın. Güzel olur. Mochi, Ariados, Cleffa, Cleffa, Mareep, Totodile, Heracross, Pempi, Pempi. Hadi güzel bir şeyler çıksın ya. Remoraid, Chinchou, Frost, Skiploom, Houndour, Murkrow, Teddiursa, Heracross tekrardan. Allah, Supreme istiyorum ya ben. Supreme ver. Ledian, Ledian, Corsola, Dunsparce, Totodile, Shuckle, Pempi, Miltank. Yine Dunsparce. Ah, Legendary için. Her türlü Legendary çıkıyor da. Togepi, Petit, Magby, Houndour, Pyroar, Skiploom, Pichu, Blissey, Pempi, Hoppip. Yine Togepi, Aipom, Slugma, Sunflora, Chinchou, Cleffa, Igglybuff, Donphan, Smeargle, Unown.
Ah ama yeter ya. Tayo, Tedursa, Skarmory, Fluffy, Chinchou, Ursaring, Blossom, Houndoom, Elekid, Togepi. Bir dakika. Ah, şükür şükür şükür. Lugia, Lugia, Lugia. Lugia. İlgili bal. Pineapple, Lantern, Totodile, Pikachu, Pichu, Skipper, Houndoom, Mantine. Oh, bir pakette iki tane Supreme. Ho. Hem Lugia hem o. İkisini de istiyordum. Başka pakete geçecek. Buradan hangisinden açsak? Gen 5'ten açalım. Hadi. Legendary. Solosis, Pansage, Tirtouga, Kupço, Blizzle, Blitzle, Sewaddle, Blitzle, Gigalith, Sandile. Legendary. Tynamo, Shelmet, Panpour, Scraggy, Sweetle, Golett, Solosis, Cryogonal, Lililup. Tynamo, Tynamo, Deerling, Sumerform, Golett, Panpour, Lillipup, Minccino, Watchog, Cryogonal ikinci kez, Trubbish. Bu da son. Bir şey çıkmadı. Diğer Panpour, Rufflet, Sandile, Durant, Venipede, Blitzle, Sewaddle, Braviary, Simipour. Arkadaşlar, bu Gashapon tokenleri kodunu istiyorsanız kodlarını paylaşırım sizlerle. Bu yüzden bu videoya 20 like gelsin, kodları paylaşacağım sizinle birlikte. Şunları açalım. Şuradan event'e girek. Ben de Lugia var ki. Az önce çıktı.
5 tane daha geldi. Şurada 5 tane daha açalım. Gen 1'den. Belki Supreme falan çıkar. Bu hesapla farklı videolar, böyle oynayış videoları da gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun. Pidgeotto. Sinşruf. Ah be. Spirov. Şuradan şey alalım bari. Buradan hangi Pokemon'u alsak? Jirachi mi, Mew mi, Azelf mi, Uxie mi, Mesprit mi? Jirachi mi? Ben Jirachi alacağım. İçimden öyle geldi. Jirachi. Şöyle. Şuradan kuralım. Altılı Pokemon'umuzu. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sivas çok soğuk çünkü. Şöyle Jirachi, Ho, Lugia, Slowpoke. Lan Ursar'ın şey çıkmış ya. Ursaring Shiny çıkmış. Ursaring kalsın. Bekliyorum. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.